Merhaba arkadaşlar. Şırınga daha basayım. Raid'lere devam ediyoruz. Yarın akşam wipe yiyecek sunucu. Elimizdeki malzemeyi bitireceğiz arkadaşlar. Burada otomatta sağlam loot var gibi. Buranın kapısı eşku kanka, ne yapayım?
Vur. Yapacak bir şey yok.
Boz çıkamıyorum yine bak.
Kapıya vur.
İki kapı çıkarsa şöyle ortaya vursam işler mi acaba?
Aynen aynen ortaya vur.
Sağ işledi mi işledi. Buna işledi mi kapıyı hepsine işliyor. Tamam.
Abi mermi var mı sizde?
Var gel.
Bende 6 mermi var.
Bir saniye.
Altı mı? Al amca.
Bana da versene.
Al sana da bu.
Tamam.
Ne al. Al sen de.
Yanaşmayın buraya.
Sağ ol abi.
Yanaşma canım.
Dur cam basıyorum. Tamam devam et.
Kaç?
PM'le. Güzel.
Ne var? İyi mi?
Bayağı iyi hem de.
Bakayım.
Baksana.
Üf.
Seviye 3, MV3 her şey var.
Üf. Şey de açık.
Odun olsa buraya base dikersin. Kapı atın da TC bizde.
Yetkiyi sıfırlıyorum amca. Aldım tekrar.
Aldım. Bir tane sandık atacak odun olsa güzel olurdu yani.
Bu hala şeyi önde duran. Çekil çekil.
Kapı bastım ben.
Tamam bas.
Ya bas kanka.
Demir tren yolundan devam edeceğiz kanka.
Alayım mı da silahları abi?
Yok alma canım.
Şu geri kalanı al bak aşağıdakileri al.
Yo dursun dursun.
Şunu da al. <clears throat>
Ve niye kapatılmıyor?
Al onları.
Ha yetkilendir tamam.
Yetki alman lazım. Alttan mı yarak? Nereden yarak? Şöyle dörtlü yarayım mı bak şuradan?
Amca çatıdan girek kapıyı yara yara istiyorsan. Ya da dörtlü yer gitsin ya.
Dur bekle
Doğru
Bana
şu yoldan.
söylüyor.
kalırsa buradan dörtlü yaralım derim.
Doğru doğru.
Yarıyorum.
Yar amca.
Aha.
Ben ışık tutuyorum sana.
Biri kapı açtı bu evden.
Ben yaptım. Ben kapattım burada.
Tamam Demir ışığı söndür kanka.
Tamam. Hala kayıttayım be canım.
Abi ne yapayım çok <laughs> şeyli bir durumda kaldık. Heybeli bir durumda kaldık.
Tamam. Merdiven getiriyorsunuz değil mi?
Ama
Skull.
tamam Demir iyiyiz kanka. Sıkıntı yok.
Var bende var bende. PM mi lazım?
<laughs> Bugün de iyiyiz moruk.
7 roket attım bakın canına be.
<laughs>
37 canı var.
PM'leyin
Tamam.
PM ne?
ortasını. Ben roket alıyorum.
Abi bana PM verebilir misin?
Silah kırılacak. AK yok değil mi?
Dadi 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 dadi.
Üst kata çık. Merdiven var mı? Yok.
Var dedi ya biri. Pompalı tuzağı var. Dikkat edin.
Nerede o?
Mekana giriş yapıyoruz amca.
Gelin.
Ne oluyor lan?
Hı.
Oba.
Yeter.
Abi mermi var mı şeyde?
Yeter malzemeyi.
Malzeme var mı mermi?
Bak bak. Araca bak araca.
Araçlar boş.
Ya dur.
Sen bir de buraya bak nasıl boş.
Tamam güzel tamam.
Ha, verir misin yani?
Roket launcher'ın birini de ben aldım. Nerede lan? Ah.
Var mı?
Hah.
Hı, tamam.
Ha, burada da var amca. Shotgun var amcacığım, dikkat et.
Sıkıntı yok.
Çok güzel bakıyorlar, bir şey değil mi?
Hı. Birine baktı zaten.
Hayır, sen bana attın. Öyle değil.
Dur çekil çekil.
Canı az ya.
Var, burada şey var.
Nereden giriyor şimdi amca?
Ona Talya'ya bakacak bakalım nereden geleceğimiz.
Beyni
Açık zaten herhalde.
Main zaten burası.
alıp zaten abi.
Main açık zaten.
Tamam.
Oo.
Bir çekmeyin üstünüze döverim ha.
Main açıkmış zaten ki.
Çok güzel bir var.
Güzel loot.
Oy. 19 patlayıcı çanta.
Al onu.
Şey.
Aldım amca.
Çekinin.
Roket atar var mı bu arada? Boss. Burada.
Oğlum güzel deli gibi medal varmış medal.
Peki şeyi gördünüz mü? Kenevir klonunu.
Bakayım.
Klona bak. Ye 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 G G G.
Oha en iyisini yapmış adam.
Abi al istiyorsan Mehmet abi.
49 tane basmış.
Ne yapacağız ki? Wipe yiyecek ya.
Keyfe şey Beyz'in bahçesinde toprakları var ya. Keyfine yerleştirirsin.
Yok ya gerek yok.
Dur ben alayım onu bir.
Al sen.
Bura tamam herhalde.
Tamam o metalleri almaya gerek var mı?
Nerede lan kenevir şey?
Bence gerek yok.
Kat da açık. Adam burada yatıyor.
Bunu alıp şeye koyacağım ya. Şu eve koyacağım.
Öldür.
Burada tamam.
Kitty.
Ayak quality var mı?
Hello Kitty.
Ne yapıyoruz şimdi amca?
Deminki adama da yaz. Şey buraya gelsin alsın loot'u. Eren. Adam loot'u bize verdi ya.
Yazayım.
Şu metal küçük base'ler kim? Şunları patlatak amca.
Tamam otomatik patlattım zaten ben.
Attın roket. Seko abi nereden çıktın ya?
Kim istiyor?
Bana at bana. Neredesin Halim?
Kimde PM var?
Bende var abi geliyor.
PM bozda var amca. PM atsana gel boz.
Neredesin Halim?
Gel abi buradayım.
Hem gel raid'in önüne doğru gel.
Kapıya PM. Çabuk olun.
Öldüm.
Geliyor ya.
Amca şuradaki base de güzele benziyor var ya. Küçük olan var ya, bir şey gibi var.
Yok mu ya? Tam sana.
Arkandayım abi.
Atıyorum amca ben.
At içeri. PM.
Eyvallah.
PM.
Abi bana PM verme şansın var mı?
Ver la Talya şu çocuğa da ver de biraz oynasın.
Come bro, come bro, come here bro. Come here, come here.
Çekil bakayım.
Boş lan.
Açayım şuraya çekilin.
Bu çeyrekmiş bu, tamam boş.
Abi çekeyim.
Boş boş bu boş.
Yukarı atın yukarı.
Come here bro, gel.
Boş.
Gel bro.
TC var abi, TC var.
Amca gel şuraya bak bir de gel amca.
TC'si var lan buranın.
Sesim geliyor mu sana?
TC nerededir ki? Talya bunu. Ha şuraya gömmüştür Talya.
Yukarıdadır abi.
Türk müsün sen?
Ay amca şu aşağıdaki base'i gördünüz mü? Kareden.
Yok abi burada yok.
Türk müsün?
Bu raidlenmiş mi lan?
Ya bir de şuna deneyelim.
Come here bro, gel. Come here.
Yok.
Adam vurmayın lan.
Raidlenmemiş.
Yabancıyı seç ver bana.
Yo yo ver lan, daha yeni adam amının biz öldük, lootlarımızı aldı verdi bize.
Aldı geri verdi adam.
Aynen. Aa.
Kim o bana sokan?
Yapıştır.
Hı.
Come here bro, gel.
Boş.
Çekil önüme geçme, önüme geçme, önüme geçme.
Dur.
Vallahi gidiyordum amca yazdı.
Ben git az kala ben de götürüyordum.
Aa tek yedi bunu.
Eylem.
Baksana burada var.
C4, C4 var mıydı? Ya amca gel vur roketi ya.
Bro bro.
Vur roketi.
Thank you bro. Bye bye.
Böyle bir çıksanız rahat atacağız ha.
Vur amca roketi sen.
50 kişinin içeride durmasına gerek yok.
Mehmet. Mehmet.
Ay ay ay.
500 canı kaldı.
Bakayım cana bakayım, cana bakayım. Bir saniye amca bekle.
400 falan kaldı.
İyi duvar açıldı zaten.
Bir roket daha at amca. PM var mı? 114 can. Bir HQ daha çıkacak ama ben size diyeyim. Aynen amca vurur.
Seko abi oradaki arabayı da alıp gelsene abi.
Roketi yersin çık oradan ama.
Geleceğim.
Lan bir adama şey yapıyor ha, vursan onu.
Çekil aslanım. Sen önümdesin diye atamıyorum ha.
Sık şimdi.
Donatello, Donatello come here bro. Donatello come here bro.
Bekle bekle önden ben bakayım.
You are friend?
Amca full dip. Bak amca lootlara.
Okay bro.
PM'le canım.
Kasadan AK var mı yanında?
TC PM'le.
Amca tezgahın altına bakabilirsin.
Bro, hello man.
Of of.
Bro take take take.
Donatello.
Bro take.
Topla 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 topla. PM'le TC canım. Hadi.
Take it bro.
Demir AK. Bana AK verebilir misin? Dışarıda. AK var mı?
Eşkuları metalleri al.
Buradan ne çıktı amca?
İçeride olacak abi, olabilir.
Yakıt al tamam.
Patlayıcı çıktı mı amca?
Kanka batay çıkmadı da hurda çok çıktı. Hurda deli gibi hurda çıktı.
Thank you bro.
Ben de şimdi tezgah 2'yi fullüyorum.
Fule fule fule.
Vurma vurma. Vurma adamı.
İçeride bir tane daha var. Onu söyleyeyim.
Zaten vibe yiyecek. Yemeden önce şunları fulllemek.
Adam gelsin alsın loot'u. Çağırın çocuğu.
Gel, come, come bro.
Başka?
Come here bro.
Abi başka HQ var mı?
Ben aldım bayağı.
Lan nerede buranın lootu?
O ev raid yemedi ha. Baksana.
Her zaman iyilik yapan iyilik görür arkadaşlar. Bunu da burada unutmayalım.
Amca abi biraz bana HQ atma şansın var mı?
Al canım.
This is your come.
Steven. Steven. Amca şuradaki alttaki base'i gördün mü? Patlamış mı yoksa orası?
Ha, hangisi? <laughs> Şu mu?
Bak ya kıyıda kıyıda. Şuradan bir roket.
Benim
Bu tekne benzi gibi duruyor da.
Neredesiniz?
Amca buraya nasıl roket atarız?
Çok basit bir yolu var.
Boss sende AK var mı?
Nasıl?
Odun var mı beyler?
Abi şeyde olacak.
Odun.
Bana
Hadi yani.
Şu
Dur dur
odun getirin.
arabada var gel.
dur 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 amca gel gel gel.
Bu arabadan al abi.
Hı, tamam.
Tamam.
PMC var mı PMC?
Ama az biraz ama geliyorum abi.
Bende PM var.
Gel buraya.
Ama içindekini etki etmemiş herhalde lan amca.
Etmemiş mi? Bakayım.
Dışarıdakine vurmuş herhalde. Kırsana bakayım o dışa doğru olanı.
Odun var mı odun?
Kır bir şey onu.
Odun var.
Arabayı getir.
Arabanın içinde var.
Amına.
İşliyor mu?
Kırılmıyor mu lan?
Odun hiç yok mu ya?
Oğlum bu niye atılmıyor lan zemine?
İşlemedi mi lan hiç? Ha, bir canı var işte.
110 canı kalmış kanka. 110 canı var kanka. Tamam. Bir saniye şuraya bir.
Tam bir roketliksiniz ha. Hepiniz aynı yani.
Ana. Beyler bir saniye pompalı var.
<laughs>
Headshot attı piç.
Niye komple?
Ölümün ne kadar güzeldi var ya.
Headshot attı. Headshot attı. Bana bir yatak atsanız lan, yatağım yok şuralarda hiç.
Bir yatak atın abi bende. Dur. Emre'nin üstünden kumaş aldım yavrum.
Yatak mı istiyorsun abi? İsim ne?
AK-47 gibi.
Yam sıkınca yapmayın.
Kır kanka onu.
What bro?
Kır. Kırdın.
Sarı kafalı yakıtı vurmayın lan.
İsim neydi bir daha abi?
AK-47 gibi.
Verdim, verdim yatağı verdim.
Ben de verdim abi.
Oğlum bir tanesini silin lan, neyse dur.
Bir abi Emre.
Hı.
Aman.
Güzel. Tuhaf bir base.
Tamam, yatak süresini bekleyeceğiz bir de şimdi ya.
Burada roketleri var.
Tekne base yapmış abi adam.
Hı.
Adam
Go you base bro.
Atıyorum roket. Bekle bir gel, gelme abi.
Gelmeyin.
Let your raid come. Let your raid come.
Çekin.
Ananı satayım, gerçi yakın doğmuşum lan.
Gel kapının oradan atalım.
Koşarak gelsem daha iyi ama.
Fazla yakınsın abi. Ölürsün.
pompalıyla gelmiş. En sonunda bizi öldürmez.
Aa burada çok güzel base var amca.
Gel abi.
Hemen buraya girelim isterseniz.
Oğlum adamda 3 tane roket var. Çantası duruyor hala burada.
Hı, candayım.
Nasıl girdiniz siz buraya?
Nasıl girdim amca gördün mü?
Çekil la çekil. Giremiyorsan çekil.
Gel Mehmet abi.
Candayım oğlum.
<laughs>
Çıkın abi oradan bir.
Çıktım.
Niye bu kadar adam içeride amına koyayım ya?
Harbi çık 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 çık.
Vallahi lan.
Çık roket atıyorum çık. Hı. Atın abi PM'liyorum. Helal.
Allah seni, o kim la?
<laughs> Talya.
Ya abi niye önüme geçiyorsun?
Ne sövdü la?
Ulan o değil de.
Helal amına.
Ulan o değil de. Gene aynı mevzu oldu evet.
Manyak
Ananı
Ama
mısın oğlum?
satayım.
ben tam dedim yani bu kadar adam ne arıyor diye.
Amca. Amca.
He.
Malzemeleri fazla boş harcamayın. Burada çok güzel base var.
Allah kahretsin. Ben de bir sik buldun sandım da.
Nerede la?
Tam benim olduğum yerde kanka.
Allah abi bana nasıl tutturabildin? Bana merak ediyorum.
Çok güzel base var.
Oğlum zaten toplu işliyor bütün roket amına koyayım.
Lan amca bir şekil la. Amca o amca.
Kim benden roketleri çekti lan?
Amına koyayım kesin benim loot name'de.
Lan çekilin çekilin şuradan çıkın.
Nerede?
Oha lan hepiniz öldünüz ha.
Adam bize gülüyordur amına koyayım, o ne?
<laughs>
Gelmeyin.
Abo.
Benim ceset hangisi? Şu.
Burada.
Hadi PM.
Benim ceset şu aynen.
Biri benden bir şey mi çalmış? İpneler.
Vallahi abi benden de çalan olmuş amına koyayım.
Biri bende
Benden roket alan olmuş da.
bir şey çaldı.
Benden de roket alan olmuş amına koyayım.
Kimin AK'si?
TR dışarı çık aga.
Oğlum zaten azıcık mermim vardı, onu da çaldınız mı lan?
AK-47'nin üstünü araklamışlar anında.
Dün zaten bak raid atarken öyle oldu. Gittik raid verdik yani net.
Kime verdik lan?
Adama pushlayacağız abi, adama pushlamadım. Naked şekilde adama pushluyordum yani. Yine lootumu çekmişti biri.
Açık bak.
Yaparlar.
Şey abi barajı. Ha amına bir de bir şey diyeceğim. Bende bir tane roket atar vardı. Onu kim aldı amına?
<laughs>
Elimden kim aldıysa Allah razı olsun ondan.
Yere düşmüştür kesin.
Yani iyi etmişler.
Öldü mü?
Gelme.
Abi önüme sen geçtin. Yapacak bir şey yok.
Kim ben mi?
Evet.
Lan ben burada öldüm. Nasıl önüne geçtim ama burada öldüm lan.
Benim AK kimde abi?
Yani bilmiyorum.
Benim AK gitmiş.
Gelme.
Ben buraya çarptım.
O malzeme buradaymış.
Varsa fazladan AK at.
Burası ne?
PM'le. İyi.
Bak pardon.
Bak.
İşte Mehmet abi,
Oha sikeyim bu ne lan?
Ne lan?
<laughs> Komponata bak.
Mehmet abi PM'e bak, onu çekeceğim abi.
Amına koyayım.
Alalım.
Benim o üstümden loot'u alan adamın var ya böyle.
Aga roketini falan ben aldım.
Yo o roketi siktir et, setim bitmiş, silahım bitmiş kanka yani.
Setin duruyordu lan. Silahın suya düşmüştür.
Yok abi setim sadece HQ kaskım var.
Abo.
Demek ki aramızda yavşan.
Kimse almadım yani şimdi buradan.
Kanka bu komponatı çekin. Bu komponatı çekin kankalar.
Ha o zaman gel abi.
Ben şu an set arıyorum amca ya.
BP olmayanlar BP olsun. Hadi.
Bak Tezgah 3 burada var.
Oğlum kim sıkıyor bana ya? İkidir bak.
BP yapın abi.
Talya burada. Talya mas.
Yok ya yalan atıyor. Vallahi bak kendi vuruyor da bana yalan atıyor.
Tamam.
Ya.
Önemlileri çekin, gerisini adama veriyoruz hadi.
Dur amına koyayım ya.
Ya arkadaş atamıyor mu ya?
Çalıştırırken atılmıyor.
Oy, şu 23 tane şey çekilir. 23 tane bu da çekilir. Ne koyayım? Aldınız mı lan onu? Ha.
Komponentlerin hepsini alın. Geri kalan adamı bırakın.
Şu şeyleri alın bak. Ha, şunları ayırıyorum ya. Şunları alın.
Evet abi 20 yakıtı abi buraya koymanın ne alemi var?
Ne bileyim üstüne yakıt kollarsa dedim.
Tamam. Sol tarafa al, bir de şurada body'ler var. Body'ler güzel iş yapıyor. 4 tane.
Aldım ben, aldım her şeyi.
Bu kadar roketimiz mi kaldı bizim?
<laughs>
Bro.
Bak bro diye gidiyor amına.
Tek take this base. Take this base yürü.
Yürü. <laughs>
Eren şunları çocuğa ver la.
Hadi.
Araba burada lan.
Benim yanıma da biri gelsin.
Ya bunları götürün.
Ben de mini alıyorum şuradan o zaman.
Al al sen bunu al. Mini ben alıyorum al. Mini'yi unuttum ben.
Evet abi bin şuna.
Ya, ya, ya.
Sen yoksa dışarıda abi kargaşaya gideceksin.
Yani.
Mini alıp geliyorum ben.
Demir öteki arabayı da sen al kanka.
Kim kime diyor? Ha bura raid yemiş ya. Oğlum bura raid yemiş.
Malzeme var onu atarız.
Çok bağırmayın ya beyler. Beynimi siktiniz vallahi sikeceğim ha. Kanka raid atma ya. At molotof at ya. Basarız şimdi burada seviye çıkan ya. At. Arabada.
Yan tarafa geç, yan tarafa.
Şey ya şurada 5 dakika saymaya başladı abi bekle.
Amca bir hızlı roket alıp geliyorum bekle. Ben şimdi halledeceğim de.
Ben adamın.
Şırınga yok mu lan burada şırınga?
Ben de dolu.
Amca biraz versene bana.
Bende yatak yok, ben en baştan geleceğim.
Nereye atıyorsun lan? Oha bak şaka vallahi şaka.
Oğlum biz bilerek girmiyoruz yani.
Anasının
<laughs> Abi adam içeride kaldı.
kalsın bir şey olmaz.
Kırıldı herhalde.
Ali sen Kıbrıs mıydın ha?
Evet abi.
Kıbrıs mıydı ne?
Geç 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 içeri. Adam içeri.
Amına İnternet varmış üstünde. Dur dur ben bunun mermisini harcatırım buna. <laughs>
Sağdaki nerede?
Demir oradan bana dokanabiliyor musun?
Yok bekle şunu kırayım. Biraz bekle.
Tamam 30 saniye sürer hadi. O arkadan ittiren kim?
Yani <laughs> ipneliğine.
<laughs> Evet abi. Yani sonuna doğru ettiriyor.
Dün aynısını yaptı, hayatımı sikti taret.
Çekil bakayım ben kaldırayım tuzunu. Hı.
Amca üstünde var.
Evet abi kal öyle. Taret kendini patlatır en kötü.
Ya uğraşmayalım ya. Hiç kıralım gitsin.
Dur dur kırma.
La dur bekle la.
Hiç kırma.
Bir istek verme.
Bir tek konuyu zaten.
Tamam roketliyorum. Ya da dur C4 tutak ya. Onunla roketle uğraşmak için.
Abi benim lootum nerede biliyor musun?
Biri birine ES attı amına koyayım.
Amca roketi hazır et.
Kaç. Girme içeri.
Yok abi hurda arttı mı?
Koydum 70 tane var.
Amca roketi vuracağım.
Oo.
Bakayım neymiş orası.
Aa merdiven yukarı çıkıyor lan dur.
Garaj.
Aa dur şey var.
Dur dur. Garaj dur.
Nasıl?
Geri çık, geri çık, geri çık. Kırılacak zaten. Roket atacağız ya. Geri çık.
Şey var mı? Şırınga olan.
Tamam amca.
Şırınga bende olsa ben de kullanacağım da abi yok.
Atma gerekiyor amca.
Olsun be gülüm. Daha demin
Merdiven
Geri çık.
roket
kırıldı lan.
Yine
attım ya böyle yaptılar
Merdiven arabada vardır.
bir garaj doğru çıktı.
amına koyayım.
Merdiven yok mu lan arabada?
Abo.
Adam gelmiş.
Ya. Niye hep ben ya? Ben ne yaptım?
Öldü.
Bir patladı.
Aa yedin mi mermiyi kafana? Yedin mi mermiyi kafana?
Attım ben roket attım.
Tamam bir saniye bekle.
Oğlum ben seni öldü zannediyorum lan.
<laughs>
Ya mal mısın? Burada 10 kişi zamana koyayım ya.
Lan oğlum. Lan oğlum.
Hı.
Aptal amına koyayım.
AK'mi bulamıyorum ya ona sinir oluyorum.
Lan. Lan.
AK arabada vardı ya.
Nerede?
Arabadan al. Hı. Çekilin gençler.
Ha var burada bak. Ah.
Amca gel şimdi.
Full.
Yukarıya.
Allah attım attım.
Bir roket daha atacağım bir saniye bekle.
Al.
Geri çık amca. Geri çıkın bir.
Eyvallah abi.
Arkadan 50 kişi gelince bir anda.
PM var mı? 120 can. Ya bir roket daha atayım dur.
Var var.
Ananı sikerim.
PM var abi.
PM'le uğraşmayayım hiç ya. Direkt kalsın.
Aa bu benim AK'miş zaten.
Amca gel.
Abi. Salak.
Açlığı olan varsa söylesin.
Kimin?
Ana ne güzel tutturma yapmış lan adam.
Hey, benim var.
PM mi istiyorsun abi?
Hayır açlık diyor biri. Ver bana.
Biz yapsak bize söverler amına koyayım ben.
Çok iyi olmuş ha.
Kim istiyor lan? Kim aç?
Ben
Kanka buraya koyuyorum ha.
geliyorum.
3 tane bak sol üstte.
Gerizekalı.
Amca bu garajdan girmeye
Abo.
Gördün mü?
devam edelim istersen.
Göreceğim.
Milletin çıkmasını bekliyorum şu an.
Aa burada lan.
Bende
Beyler geri çıkın bir. Geri çıkın bir.
yemek yok.
QSS neredesin lan?
Yemek var mı?
Seko.
Aldım aldım yemek.
Dur üstümü aldım aşağıda.
Bir dakika yemek aldım. Tamam hazır.
Amca sol köşeye doğru bırak.
Sal beni. Aga herkes içeride ne yapıyor ya?
Tamam. Şuradaki sandıklarda ne varmış?
PM mi?
10 PM çıktı.
Ver abi.
PM alırsınız.
Nerede üşüdün lan?
Aşağı garajları kırıyoruz mu moruk?
Kıracağız kıracağız da.
Dur ben açıyorum.
Kapıyı kapataydın.
Sıkıştım.
Üste çıkış burası.
Ben burada yandım ama.
Bir roket de sen at amca.
Anladın mı buraya girer girmez?
Değmez ki abi oradan.
Yaptın mı keki?
Ha değdi la.
Dedi dedi ya.
Kırıldı.
Abi yok dur bekle, bir garaj daha var nasıl olsa bek.
Shotgun olabilir, dikkat et.
Ben gireyim abi, ben kendimi feda ederim.
Tamam bitirdim bitirdim.
Yok yok, acele etmene gerek yok.
Gel amca.
İki roketim kalmış da dolduramadım.
Gel abi. Dur, ben atayım bekle.
Zaten.
Atlıyorum abi.
Atla.
Abi bir garaj daha var lan.
Yapıştır.
Atak mı? Bir garaj daha var. Atla lan abi.
Şım şım.
Lan dışarı bak.
Abi gelmeseniz idiniz abi.
Biz devam edelim buradan.
Dışarı bak, adam setimi alıyor çabuk, arabanın arkasında.
Bekle, bekle. Merdiven atıyorum.
Arkada.
Merdivane yok mu?
Bir dakika abi, merdiven koy. Ben de
Pompalı.
Kaçıyor.
Ama risk. Ama risk.
Oğlum sen de yapıştırak roketi.
Öldürdüm.
Adı ne lan?
Tamam alıyorum.
Ne oluyor oğlum bir dur.
Alıyorum alıyorum.
Al kanka.
Oha amına. Aldıklarına bak.
Bende bende. Verin malzemeyi, ne aldınız?
Ben bir şey almadım ya.
Bir şey almadım.
Aldı onlar kanka.
Demir bekle kanka. Ben alta geçeyim, sen üstüme geç.
Beynine soktum direkt mermiyi adam.
Alt üst abi ne oluyor?
Ne yapıyorsun oğlum?
Hani AK heh, buradayım.
Main kanka da.
Kanka burada gel gel.
Şu kapı. Gel.
Bir tane atarım. Sen geç.
Duymadım dur.
Şöyle. Abi girme bir.
Abim sen yukarı çıksana. Sen bir yukarı çık abi.
Gelin abi atın tek tek.
Amca atacak mı?
Çekin.
Bak o düştü.
Alim çık yukarı Ali.
Ben de.
Ben de PM atabilirim bu arada.
Bakayım PM atsın.
PC. Dur be lan. Ben bir şırınga bastım.
Boşmuş.
Ben nerede ölüyorum ben ya? Ben nerede ölüyorum ya?
Nasıl öldün lan öyle?
Ateşten öldü.
Sen ateşe yanmışsın oğlum.
Ya bu kanamayı kapattım ya ben, garip garip kaldı oyun ya.
Oo, eşku metal dolu.
Demirin üstünü çekeni direkt vururum amına koyayım. <laughs>
Artık söveceğim artık. Şey bu arada bunun üst katta open
Eş.
Önüme geçtin ya, PM'ler sana geldi.
core olmasın kanka. Boz. Bunun üst katta open core var, haberiniz olsun.
Olabiliyor de olmayabiliyor de.
Ben diyeyim de size.
EQ kapı var moruk. Ne diyorsun?
Bence üste doğru bir açmak lazım. Open core vardır bunun.
Üstte EQ basmış tamam. Açak mı Mehmet abi?
Açın oğlum yani, loot'u bitirelim çıkalım zaten.
Orada mı?
Sormayın bile yani.
Oradadır. O tarafta yoktur. Oradadır.
Mermi yok mu ya?
Gri eşofman altın mı vardı benim? Yoktu ki.
Bir roketim var.
Hayır yukarıya yakın ya. Yukarıya saklamış lootlar bence.
Oo. Oh my god.
Bakayım.
Hurdaya bakın bunun çıkan orada.
Oh my goodness.
Gel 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 gel.
Çekmeden bakayım beyler.
Daha vurmaya devam et. Buradan devam et. Gel. Bak yatağın ortaya doğru.
Dur la bekle. PM atayım la şuraya.
Oo, bu ne? Nasıl bir hurda bu?
Tamam sık buna.
Mehmet abi bekle.
Amca buraları çeksene, ben bir yapayım orada ya.
Ben şu kapıyı açmaya çalışıyorum kanka.
Çekeyim kardeşim.
Roketim bitti gerçi. Roket var mı sende?
Aldım oradaları.
Atsana.
Ha, sonuncuyu da attım.
Tamam.
Dışarıdayım gitme.
PM'leyeceğim o zaman kanka. PM'leyeceğim.
Arabaya gideyim alayım mı?
Bir dakika beyler.
Yo PM'le ya.
Alo.
PM'le.
Evet arkadaşlar, malzememiz bitti sayılır. O yüzden burada bitireceğim, zaten sıkıldık yani. Ertesi gün wipe yiyecek. Bir sonraki sezonda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim.